Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizleri harika bir maceraya davet ediyorum. Birlikte tarihte iz bırakmış çok özel bir mucidin, Nikola Tesla'nın büyülü hikayesini keşfedeceğiz. Tesla'nın hayalleri, buluşları ve ilham veren hayatı hepimize çok şey öğretecek. Hazırsanız sınıfta geçen bu eğlenceli ve öğretici masala başlayalım. Bir zamanlar güzel bir köydeki küçük bir okulda çok sevilen bir öğretmen vardı. Adı Neşe öğretmendi. Neşe öğretmenin sınıfı her zaman neşeyle dolup taşar, çocuklar derslere katılmak için sabırsızlanırdı. Bir sabah Neşe öğretmen sınıfa büyük bir gülümsemeyle girdi. Elindeki kitapları masasına bıraktı ve öğrencilerine döndü. "Çocuklar," dedi heyecanla. "Bugün sizi bir zaman yolculuğuna çıkaracağım. Tarihte yaşamış ve dünya için çok önemli şeyler yapmış bir mucidi tanıyacağız. Ama bunu birlikte yapacağız. Üç kişilik bir grup oluşturacağım ve bu grup bize o mucidin hikayesini anlatacak. Diğer arkadaşlarınız da sorular hazırlayacak. Hazır mısınız?" Sınıf hep bir ağızdan bağırdı. "Hazırız." Neşe öğretmen kocaman bir şapka çıkardı ve içine isimleri koydu. "Bakalım kimler seçilecek," dedi. Çektiği isimleri okudu. Zeynep, Ali ve Mehmet. Zeynep, Ali ve Mehmet yerlerinden sıçradı. "Evet," diye bağırdılar. Neşe öğretmen, "Sizin göreviniz Nikola Tesla'yı araştırmak, onun buluşlarını, hayallerini ve hayat hikayesini öğrenip bize anlatacaksınız," dedi. "Diğer arkadaşlarınız ise Tesla ile ilgili sorular hazırlayacak. Yarın bu sınıfta Tesla'yı hep birlikte tanıyacağız." Ertesi gün herkes sabırsızdı. Zeynep, Ali ve Mehmet sınıfın önüne geçti. Zeynep elindeki not defterine bakarak başladı. Nikola Tesla çok ama çok zeki bir mucitti. bin sekiz yüz elli altı yılında Hırvatistan'da bir köyde doğmuş. Küçükken yıldızları izlemeyi ve nasıl çalıştıklarını hayal etmeyi severmiş. Elektrik onun en büyük hayaliymiş. Ali heyecanla araya girdi. "Biliyor musunuz, Tesla lambaları kablosuz olarak yakmayı başarmış. Bizim telefonlarımızın kablosuz çalışabilmesi bile onun fikirlerinden ilham alınarak yapılmış." Mehmet bir kağıt kaldırdı ve üzerine çizdiği Tesla'nın icatlarını gösterdi. Tesla'nın en ünlü buluşlarından biri alternatif akımdır. Bu elektriğin çok uzaklara gitmesini sağlıyor. Yani şu anda evlerimizde ışıkların yanması bile onun sayesinde. Sıra arkadaşların hazırladığı sorulara geldi. Elif elini kaldırdı. "Tesla uçan bir şey yaptı mı?" Ali gülerek cevap verdi. "Hayır, uçan bir şey yapmadı ama radyo dalgaları üzerine çalıştı. Bu da uçakların iletişim kurmasına yardımcı oldu. Yani dolaylı olarak katkısı var."
Kerem şaşkınlıkla sordu. Peki Tesla zengin oldu mu? Zeynep üzüntüyle cevapladı. Hayır, Tesla para kazanmayı hiç önemsemezmiş. Onun için önemli olan insanlara faydalı olacak şeyler yapmaktı. Ama bu yüzden bazen çok zor zamanlar geçirmiş. Tüm sorular cevaplanıp Tesla'nın hikayesi tamamlandığında Neşe öğretmen ayağa kalktı. Harika bir iş çıkardınız çocuklar, dedi. Tesla bize şunu öğretti. Hayallerimizin peşinden gidersek dünyayı değiştirebiliriz. Ama aynı zamanda paylaşmanın ve başkalarına faydalı olmanın önemini unutmamalıyız. Sınıftaki çocuklar alkışlarla birbirlerine teşekkür etti. O gün sınıfta sadece Tesla değil, hayal etmenin ve başarmanın gücü konuşulmuştu. O günden sonra çocuklar her fırsatta yeni mucitlerin hikayelerini araştırmaya başladılar. Çünkü hepsi biliyordu ki belki bir gün aralarından biri tıpkı Nikola Tesla gibi dünyayı değiştiren bir mucit olacaktı. Ve kim bilir, belki bu masalı dinleyen sensindir o mucit. Sevgili çocuklar, işte Tesla'nın hikayesi burada sona eriyor. Ama unutmayın, tıpkı Tesla gibi hayal kurmak ve hayallerinizin peşinden gitmek sizin elinizde. Belki bir gün sizler de dünyayı değiştirecek birer mucit olabilirsiniz. Masalımızı beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.